Evet, Rumenlerin sevgisini görüyorsunuz. Özellikle Osmanlı neferlerine karşı büyük bir sempati duyuyorlar ve burada gerçekten güzel bir tarih yaşanıyor şu anda. Her anlamda çok güzel bir tarih yaşıyoruz. Gurur duyuyoruz gerçekten. Gerçekten neferlerimizle gurur duyuyoruz. Çok güzel bir tarih. Burada binlerce Rumen vatandaşı gerçekten tek yürek olmuşlar ve Osmanlı askerlerini yürekten selamlıyorlar.